Hepinize selam millet. Bugün sizlerle birlikte yeni bir içerik olan Sesimi Duyan Var mı adlı bir içerikle karşınızdayım. Şu ana kadar bu içeriği yapan yok. Galiba ilk, iç, ilk bu içeriği biz yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi içeriği yavaş yavaş anlatayım size. Gördüğünüz gibi e, oyuncular haritanın en ortasında bir yere bir yerde duruyorlar. Ben ise onlar bana bakmaz iken haritada rastgele bir yere gidip duruyorum. Ondan sonra ise onlar hazır olduktan sonra ben havaya doğru sıkıyorum. Beni ilk bulan da kazanıyor arkadaşlar. Şu anda benim videoma gelip bana yardım eden herkesi görüyorsunuz arkadaşlar. Gelip bana yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Biz videomuza devam edelim. Şimdi havaya bir adet şarjörümü boşaltacağım. Ondan sonra onlar duydukları sese göre gelmeye çalışacaklar. Ee, burada benim takımımda olanların büyük bir avantajı var. Çünkü bana doğru yaklaştıklarında e, şurada gördüğünüz gibi bir tane ok gözüküyor. O yüzden benim takımımda olanlar bir puan sayılacak her bulduklarında, ama karşı takımdan bulursalar iki sayılacak arkadaşlar. E, adalet olsun diye ilk elin kazananı ise gördüğünüz gibi orada kimmiş? Kabirzen, yani Kaizen kazanmış. Kaizen bir arkadaşlar. Şu an ikinci rounda başladık. E, tek bir round oynadık. Onda da kazanan Kaizen'di. Şimdi ikinci round'a hemen geçelim.
Around these walls, fighting to create a song.
Yan baktığımızı anladı sanki, şunun gelişe bak lan. <laughs>
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll
Şu an herkes ortada sıkmamı bekliyor. Evet. Başlayalım. Evet, şimdi bakalım ilk önce kim gelip benim yerimi bulacak. Dediğim gibi benim takımda olanlar bir sayılacak. Evet, benim takımdan bir kişi geliyor. Kimmiş o? Kim o? Fraze. Fraze'nin de artık arkadaşlar bir, bir puanı var. Kaizen bir, Fraze bir arkadaşlar. Üçüncü rounda geçtik. Yine herkes ortada toplaşıyor. Hadi bize gidip bir yere pusalım. Ne yapalım, adı neyse.
Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll Grow in number, fueled by
Evet, ben şu an sesteyim. Yine sestekilerin sesini kestim. Yani hepsi hazır bir şekilde bekliyor. Ben havaya sıktım. Ses kastılar. Şimdi bana doğru gelecekler. Bakalım ilk önce kim gelecek? Ee, benim takımdan biri bana doğru şu anda geliyor. Evet, geldi geldi. Geldi. Bombayı attı gitti ama sonra şu arkadaş bana oradan baktı. Nika single'a benzediği için onu single diyeceğim. Single bir. Kaizen bir, Frazya bir, single bir. Dördüncü rounddayız şu anda. Hadi bakalım. Evet, yine herkes şu an hazır bir şekilde benim havaya sıkmamı bekliyor. Evet, şu an sıktım. Biter bitmez koşmaya başladılar arkadaşlar. Bakalım ilk önce kim gelecek, hangisi gelecek. Ee, galiba yine benim takımımdan birisi geliyor. Aynen, yine benim takımımdan birisi geliyor. Ee, kim gelmiş? Yine Kabirzen gelmiş arkadaşlar. Kabirzen iki oldu. Frazya bir, Single bir. Ee, single bir derken kazandığı round toplamı bir, yoksa puan iki şu anda. Yani şu an Kaizen'le Single aynı puanda. Şimdi daha kolay bir yere saklanacağım. Belki buraya, bu buraya saklanmaz deyip başka bir yere giderler diye. Yani biraz daha uzak yerlere gitmeye çalışırlar diye. Yakın bir yere saklanacağım. Bakalım şimdi ilk başta kim gelecek? Ben şu an onlarla aynı seste olduğum için onların hazır olup olmadığını biliyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer ilk kim gelecek? Acaba Kaizen üç mü olacak yoksa başka birisi, yani Frazya iki mi olacak? Ya da başka birisi bir mi olacak? Kim geldi? Yine Single geldi arkadaşlar. Single'ın şu an dört puanı oldu. Şu an Single şu anda dört. Ben şu anda sesli onlara yere bakın la diye bağırıyorum ve şu an olacak mükemmel olaylar. Tattarara. Sanki bugüne kadar biri flash atsın da ben fırsattan istifade gireyim diye düşünüyor. Şuna baksana. Şu an kaçıncı rounddayız hiçbir fikrim yok ama yine sıkıyorum havaya. Yani şu an sadece aklımda skorları var. Single dört, e, Kaizen iki, Frazya bir. Evet, bakalım şu an ilk kim gelecek? Haritadan bakıyoruz. Şu an benim takımdan biri bana doğru geliyor. Aha. Bir an tam gidecekken son anda gördü beni ve yanıma geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bir an görmeden gidecek zannettim. Kazananı söylemeyi unuttuk. Kazanan Frazya, yani Frazya şu an iki oldu arkadaşlar.
Şu an burada olan olay da, yani birazdan olacak olay da sesi de hayır ben hayır ben kazandım demişlerdi. Evet, şu an ağır çekime girecek birazdan ve kimin kazandığı net bir şekilde gözüküyor. Bizim takımdaki arkadaş, e, şu kırmızı arkadaştan benim önüme çok daha önce, e, benim yanıma çok daha önce geliyor, bak gördüğünüz gibi. O orada benim arkadaş, benim takımdaki arkadaş bana kadar gelmiş zaten. Yani orada her şey belli şu anda. Kimin kazanıp kazanmadığı. Yani Kaizen, o Kaizen bu arada, Kaizen üç oldu. Siz de benim videoma katılmak istiyorsanız açıklamalarda bulunan E L S Discord'una gelmeyi unutmayın. Emerald Lord falan da burada, e, girip sesliye girip sizle beraber video çekiyor. Evet, yine sıkıyorum. Gayet son roundlara geldim mi hiçbir fikrim yok. Kaçıncı rounddayız? sekizinci rounddaymışız. sekiz değil yedi, bir tane iptal edilen round var. Evet, şu an iki kişi bana doğru koşuyor. Bir tanesi yukarıdan, bir tanesi aşağıdan geliyor. Evet, Namık geliyor. Namık. Ah. Namık bu muydu? Aa, single mı la o? Ay, single altı puan oldu. Maşallah. Single değil mi o? Aynen. Single arkadaşlar altı puanda şu anda. Atabildiğim kadar, e, fake atmaya çalıştığım için bayağı bir uzun sürdü. O yüzden sıkıldıysanız özür dilerim. Evet, yine iki kişi bana doğru koşuyor. Bir tanesi sağdan, bir tanesi ortadan geliyor. E, büyük ihtimal ortadan gelen kazanacak. Çünkü ne bileyim, kenardaki daha şey. Aa, kenardan gelen mi kazandı az önce? Ben az önceki videoyu birkaç kere izledim. Kenardaki gelip benim önümde durdu. Ama gelip bana dibime girmedi. Bu, e, M V P arkadaşım ise dibime girdi direkt. Puanı M V P'ye vermek zorunda kalacağım. M V P iki oldu arkadaşlar şu anda.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
Son roundlara gelmişken, e, puan alamayanlar da puan alsın diye kolay bir yere saklandım da. E, yine aynı kişiler buldu beni. Yani geldi beni kim bulmuş bakalım. Kim olan? Oğlum adını göstersene. Kabirzen bulmuş. Kabirzen üç oldu arkadaşlar. Bulamayanlar gelip bulsun diye yapmıştım ama Kaizen üç puana getirdik benim sayemde ya.
Through the wastelands, through the highways, And on and on we'll go.
üç el önce zaten kazanan belliydi arkadaşlar. Kazanan single, single'dı. Galiba aynen adı single'dı. Ama e, diğerlerinde gönlü olsun diye <laughs> söylemedim yani. Biraz da böyle oynayıp eğlensinler diye. Şimdi bakalım kim gelecek. Evet, şu an bayağı çekişmeli bir mücadele var. Evet. Benim takımdan biri geliyor. Kim o? Kaizen'in puanı, Kaizen'in puanı dört oldu arkadaşlar. Ee, video dublaj olduğu için sonunu yapamadım yani. O yüzden başka videodan bir kesit alıp şu an sonunu size getireceğim. Ee, içeriği beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. İçerik bir anda aklıma geldi. Büyük ihtimalle şu ana kadar yapılmamış bir şey. Ee, emek verdik yani, birkaç kişi çağırdık. O geldi, gelenler için teşekkür ederim. Discord'umuzda bir e, here attık. Hemen geldiler. Siz de videolara katılmak istiyorsanız arkadaşlar açıklamalarda bulunan E L S Discord'unun linkine tıklayarak e, Discord'umuza gelebilirsiniz. Adınızı yazaraktan kayıt olacaksınız. Yani çok kolay bir kayıt sistemi var. Ondan sonra bizimle takılabilirsiniz. Ben zaten çoğunlukla seste duruyorum. Sizle falan oyun oynuyorum. Yani istediğiniz zaman gelip benle veya başka birileriyle, arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Konuşamadım. Kazanan bu arada single. Ee, ne yapacağımı bilmiyorum çünkü gold'um falan yok arkadaşlar ne yazık ki. Hani gold vermek isterim ama gold'um yok. Ee, videoyu beğendiyseniz, yani bu yarışma ödüllüydü kısacası. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bambaşka videolarda görüşmek üzere. Ha bu arada dublaj olduğu için video güzel olmamış olabilir. O yüzden özür dilerim. Ama bir like esirgemeyin. Ve bu arada benim e, yaklaşık bir yıldan beri E L S Discord'uyla yaptığım ilk video hepinize hayırlı uğurlu olsun. Hadi bay bay.